Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. MEB'in yayınlamış olduğu kazanım kavrama testlerinden 9. sınıf kazanım kavrama testlerinden 6.sı olan kümelerde işlemler 2 test ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu testin PDF'i aşağıda açıklamalar kısmı mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Çözümlü PDF de aşağıda mevcuttur. Kotası olmayan arkadaşlar da oradan yararlanabilirler diyorum ve de ilk sorumuzda başlıyoruz. Diyor ki Berk internet işleminde kullanıldığı iki farklı site için 10 rakamlı 10 rakamlı farklı iki şifre oluşturuyor. Yani iki şifremiz de farklı. Tamam. Birinci şifrede kullanılan rakamlardan oluşan küme A, ikinci şifrede kullanılan rakamlardan oluşan küme B olmak üzere. SA'mız yani A'mızın eleman sayısı 8, B'mizin eleman sayısı 4 ve A bileşim B'de 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Yani diyor ki bana burada gördüğüm benim 4 kullanılmamış. Bakın 9, 0, 0 da kullanılmamış. Yani 0 ve 4 yok. 10 rakamlı tüm rakamların hepsi kullanılmamış yani. Bakın birleşimde 4 yoksa 4 1'de de yoktur, 2'de de yoktur. Peki birinci küme A kümesiydi. En azından olan elemanları yazayım. Gerisini ben doldururum zaten. Burada hocam 1 kullanılmış, 2 kullanılmış. Bakın 1 gitti, 2 gitti. 5 kullanılmış ve 7 kullanılmış. Ben bunun yanına daha 4 tane eleman yazacağım. B kümemde ise dikkat ediyorum 1 kullanılmış, 5 var, 8 var ve 9 var. 1, 5, 8 ve 9. Zaten B kümesi 4 elemanlıydı. B kümesini kapattım. Ekstra bir elemana ihtiyaç yok burada. Sonra ben bunları birleştirdiğimde 1, 2, 5, 7, 1, 5, 8, 9, 4 elemanlı. Buraya daha ben 4 eleman yazacağım. Şimdi bakın. 1 zaten ortak. Bileşimdeki 1 almama gerek yok. 2 zaten ikisinde yok, özür diliyorum. 5 ikisinde var, gitti. 4 zaten yoktu, gitti. Geriye 2, 3, 6, 7, 8, 9 kaldı. Benim A kümesini yazacağım 4 eleman var. 4 eleman, bakın 4 eleman yazacağım. Şimdi 2 buradan gelmiş zaten, sorun yok. Ama 3 ikisinde de yok. 3 bileşkede varsa 3 kesinlikle burada olmak zorunda. 3 burada olmak zorunda ki bileşkeye gelebilsin. Güzel. Gitti. 2'yi zaten kullandım. 6 bileşkede var ama herhangi birinde yok. 6 burada olmak zorunda. Virgül 7 burada var zaten. 8 buradan geldi. 9 buradan geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanlı oldu. Şimdi demek ki hocam geriye kalan elemanlar, yaş 6 kullanıldı, bu da gitti. 7 kullanıldı, bu da gitti. Geriye 2 eleman kaldı. 8 ve 9 olmak zorunda kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elemanlı, 4 elemanlı birleşimleri de A bileşim B'yi bana vermiş oldu. A'dan diyor B'yi çıkar diyor. Yani ortak elemanları sil diyor. 1'ler ortak, 5'ler ortak, 8'ler ortak ve 9'lar ortak. A kümesinden bu sarıları çıkarttığımda geriye 2, 3, 6 ve 7 kalıyor. 2, 3, 6, 7'den de ilk sorumuzun cevabı Diyarbakır olarak bulunuyor. Başlangıç sorumuzu bu şekilde bulduk.
İkinci sorumuz iki kademeli bir soru. İlk kademeyi önce okuyalım. Alya, Beren, Can, Deniz, Ela ve Mert'in bir mağazadan mont, kaban ve kazaktan hangilerini aldıkları aşağıdaki tabloda tik işareti gösterilmiştir. Alya, Beren, Can, Deniz, Ela, Mert. Aşağıdaki Venn şemasında mont, kaban ve kazak alan kişilerin kümeleri sırasıyla A, B, C, yani bu A kümesi mont, kaban ve kazak. Buna göre Venn şemasında boyalı bölgelerdeki toplam kişi sayısı kaçtır diyor bizlere. Mont, kabak, kabak diyorum. <laughs> Mont, kaban, kazak. Şimdi şu aradaki kesişim kümesi mont ve kaban alıp kazak almayanlar. Mont ve kaban alıp kazak almayanlar. Mont alan 3 kişiydi. Bu 3 kişiden kaban alan ayrıyetten 2 kişi var ve bu ikisinden de kazak almayan lazım. Bakın bu kazak almıştı. Demek ki burası direkt Deniz'i bana vermiş oldu. Yani burası Deniz'dir. Bu küme Deniz'dir. Bu bir. Sonra geldim bu kümeye. Mont ve kazak alacak kesişim ama kaban almayacak. Bu sefer mont ve kazak alacağım, kaban almayacağım. Mont ve kazak alacağım, kaban almayacağım. Mont alanlar bunlar. Aynı anda kazak alanlar ikisinde olan küme. Bura var. Bir de bura var. Bu ikisi olurken kaban almayacak. Kaban almayacak demek ki burası olmayacak. O zaman burası da direkt Alya'ya denk gelmiş oluyor. Zaten benden bu ikisinin kesişimini istiyordu. Ekstra böyle bir küme var mı? Ona bakmam lazım. Ona bakmam lazım. Sorumuzun cevabına bakayım, ona göre söyleyeyim. İkinci sorumuzda direkt Adana olarak bulunmuş oluyor. Yani bu şekilde bulabilirsiniz veya mont alanların kümeyi buraya yazdınız. Aynı anda kaban alanları buraya yazdınız. Kazak alanları yazdınız. Hepsini kesiştirip tüm elemanları da yazabilirsiniz ama gördüğünüz gibi direkt renklerden giderek de bulabiliyoruz. Toplamda iki kişiden bahsediyor burada. Üçüncü sorumuzda A kümesi x'ler öyle ki 4 ile 160 arasında 3'ün katından bir fazla olan sayılar. B kümesi 12 ile 147 arasında 4'ün katından 2 fazla olan sayılar. Kümeleri veriliyor. A kesişim B kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor bizlere. Bu sorunun amele yöntemi tek tek K yerine 1 ver 4 olmuyor. 2 ver 6 artı 1 7. Tek tek tüm kümeyi yazmak. Burada da tek tek tüm kümeyi yazmak ve kesişimini almak. Ben bunu yapmak yerine benim öyle bir elemanım var ki bu arkadaş bu arkadaşa eşit olacak. Aynı elemana denk gelecek. Peki bu nasıl olabilir? Yani bir sayı var elimde benim. Büyük x diye bir sayı var. Bu sayımız bizim 3'ün katından bir fazla. Aynı anda 4'ün katından ama aynı kat olmayacak. O yüzden 4'ün diyorum p katından 2 fazla olan bir sayı. Şimdi benim sol tarafım 3'ün katı mı diyemem. Çünkü burada 3K var, burada 1 var. Benim burası 4'ün katı diyemem. 4P var, 2 var. Ama ben dışarıdan müdahale ettiğimde bu müdahalede artı 2 artı 2 artı 2 yaptığımda niye yaptım anlayacaksınız şimdi. X artı 2 artı 2 yaptığımda burası 3K artı 3 oldu. Yani bu 3'ün katı oldu. Aynı anda da bu da bakın 4P artı 4 4'ün katı oldu. Amaç zaten aynı anda bunları 3'ün ve 4'ün katı yapmak. Niye peki?
Çünkü x artı 2 eşittir 3 parantezinde k artı 1. Burası da 4 parantezinde p artı 1 oldu. Yani benim sol tarafım yani x artı 2 sayım aynı anda 3'ün katı ve 4'ün katı olmuş oldu. Bir sayı hem 3'ün hem 4'ün katıysa bunların ikisinin OKEK'inin katıdır. 3 ve 4'ün OKEK'i 12'dir. Demek ki benim bu sayım 12'nin 1A katına eşittir. 2'yi diğer tarafa attığımda bu kesişim kümesi 12'nin A katından 2 eksik olmak zorunda kalır. Mevzu bahis budur arkadaşlar. Peki değer vermeye başlıyorum. Ben A yerine 1 değerini versem. Şu an ben A kesişim B'yi buluyorum. A yerine 1 versem 12 eksi 1. 12 çarpı 1. 12 eksi 1 10. Yani 10 elemanı hem burada hem buradadır diyor. Hem A kümesinde hem B kümesinde olabilir diyor. Fakat fark ettiğiniz gibi burası 12'den büyük olacak diyor. O zaman A yerine 1 yazamam. Üstteki ve alttaki kümede olması lazım ama alttaki kümede olmuyor. Mesela bunu nasıl elde ederdim ben? 4 kere 2 8 artı 2 10. A yerine 2 yazarsam 12 çarpı 2 24. 24 eksi 2 22 elemanı. 22 elemanı hem burada hem de buradadır. Bakın buradan sağlıyor mu? 4 4 16 10 5 4 20 22 oldu. A yerine 2 yazdığımızda sağlamış oldu arkadaşlar. O zaman ben A yerine 3 yazarım, 4 yazarım, 5 yazarım, 6 yazarım. En son kaç yazacağım bulacağım. Küçük olan 147'yi geçmemek zorunda. Bakın 12'den büyük olmak zorunda. Küçük olan 147'den de küçük olmak zorunda. Peki ben 147'den küçük olan en küçük sayıyı nasıl yazarım? Düşünüyorum. 12 yazsam 144 değil mi? Ben A yerine 12 yazarsam 12 çarpı 12 144. 144 eksi 2 142. Hem bunun elemanıdır hem de bunun elemanıdır. Yani kesişimde olabilir. Ama ben A yerine 13 yazdığımda bakın 13 çarpı 12 147'yi geçiyor. Demek ki olmuyor. O zaman buraya ben ne kadar A yazdıysam o kadar X yani kesişimin elemanı vardır diyorum. Demek ki son terim 12 eksi ilk terim 2 böyle artış miktarı artı 1 yazdığımızda toplamda 11 tane terimi vardır. İsterseniz bu kesişim kümesini yazın. 12 kere 2 24 eksi 2 22 var bu kümede. 36 eksi 2 34 var bu kümede. Bu şekilde en son 12 çarpı 12 144 eksi 2'den de 142 var kümede. Toplamda 11 elemanlı bir küme. Bir okuldaki DYK kursuna katılan 52 kişilik bir öğrenci grubunda edebiyat kursunu seçen herkes fizik kursunu da seçmiştir diyor. Edebiyat kursunu seçen herkes fizik kursunu seçen, edebiyat kursunu seçen herkes fizik kursunu seçmiştir. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. Şöyle siyah rengi alayım. Edebiyat kursunu seçen herkes fizik kursunu seçmişse, şöyle küçük bir küme yapalım. Bir tık geri aldım. Edebiyat kursunu seçen herkes fizik kursunu seçmişse demek ki benim edebiyat kursum buradadır. Fizik kursum bunun üstündedir. Çünkü edebiyatta ben hangi eleman alırsam alayım fiziğin altında olacak. Yani edebiyata giden herkes fiziğe zaten gitmiştir. Bu bir. Sonra edebiyat kursunu seçenler ile bir dakika, fizik kursunu seçenler aynı zamanda matematik kursunu da seçmiştir. Aynı şey bu sefer matematik için geçerli. Demek ki benim matematiğim bunların üstünde bir küme ki Fiziği seçen herkes matematiği seçmiş olmuş oldu. Yani en büyük küme şu anda matematik. Harika. Soru bitti. Şimdi edebiyat kursunu seçenler ile edebiyat kursunu seçenler burada sarılı gösterdiğim ile edebiyat kursunu seçmeyip sadece fizik kursunu seçenler, o da gösterdiğim mavi küme. Hocam bu ikisinin toplamı demek ki sadece şuradaki fizik kursunu seçenler. Tamam. Diyor ki bu küme diyor sadece matematik kursunu seçenlerin sayısına eşittir diyor. Sadece matematik dış taraf ben x dersem şu sarıyla mavinin bileşimi de komple x olmuş olur. Yani x içeride, x de dışarıda, toplam demek ki burada 2x kişi var. 2x 52 ise arkadaşlar x dediğim sayı 26'dır. Benden sadece matematik yani x istiyordu. O da dördüncü sorumuzu bizlere burs olarak buluyor. Beşinci sorum. 30 kişilik soru görünmüyor. Bir tık geri çektim. Yine görünmeyecek büyük ihtimal. Evet, görünmüyor. Kendimi kapattım 2 saniye arkadaşlar. Soru bitene kadar. Harika. 30 kişilik bir öğrenci grubunda bazı öğrenciler seçmeli ders dilekçesi vermiştir. Dilekçelerinde bilgisayar, istatistik ve girişimcilik dersini seçen öğrencilerin numaralarıyla oluşturulan kümeler sırasıyla A, B, C'dir. A, B, C kümesinin numaraları verilmiş zaten. Dersler en az 10 öğrencinin seçimiyle açılabilmekte ve bir öğrenci en çok 2 ders seçebilmektedir. Yani 2 dersten fazla seçemiyor. En fazla 2 ders. 3 dersinde açıldığı bilindiğine göre en çok kaç kişi hiçbir dersi seçmemiştir diyor bizlere. O zaman amaç ne olmak gerekiyor? Ortak olanları ikişer ikişer dağıtmamız gerekiyor. Peki bakalım. En az 10 kişi lazım bana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi burada var. Şimdi ortak olanları ben bir alayım. Çünkü ortak olanların dışındakileri tekrar kullanacağım. Burada 1 var, başka 1 yok. 5 burada kullanılmış, başka yok. 7 var burada. 2 kere yazılmış. 11 var, başka kullanılmamış. 13 var burada kullanılmamış. 17'yi burada 2 kere kullanmışım. Daha fazla seçemiyor. 20'yi burada 2 kere kullanmışım. Daha fazla seçemiyor. Sonra diğer kümelere bakıyorum. 3 ile 3 yok. 6 var burada 2 defa. 9 yukarıda yok. 12 var burada 2 kere gitmiş. 15 yok. 19 yok. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben buraya 3 kişi daha yazacağım. Demek ki ben bu 3 kişiyi yukarıdakilerden seçersem mantıklı olur. Değil mi? Mantıklı. 3 kişiyi yukarıdakilerden seçiyorum. O zaman ben buraya 3'ü yazdım. Kullanıldı. 9'u yazdım. Kullanıldı. Bir de gittim 15'i yazdım. Kullanıldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişi oldu. Burası kapattım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi vardı. 2 kişi daha seçeceğim. Demek ki ben yukarıdakilerle veya yukarıdakilerden birini seçersem aynı kişiyi 2 defa kullanmış olurum. Güzel, mantıklı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 var. 2'yi yazdım buraya. 9 kullanıldı. 4'ü yazdım buraya. 10 kullanıldı. 10 kişi de burası oldu. Sonra geldik buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi var. Buraya 3 kişi yazacağım. Bakın buraya 3 kişi yazacağım.
Burada yazılanların dışında 3 kişi yazmam lazım. Mesela ne yazayım? 30, 29 ve 28. Şu anda 10, 10, 10 kişi olmuş oldu ve hepsi açıldı. Hiçbir ders seçmeyen en fazla kaç kişi vardır? Geriye kalan sayıları yazacağım. 30'u, 29, 28'i kullandım. 27 kullanılmadı. Başka? 26 kullanılmadı. 25 kullanılmadı. 24 kullanılmadı. 23 kullanılmadı. 22 kullanılmadı. 21 kullanılmadı. 20 kullanıldı. 19 var. Bakıyorum başka. 18 kullanılmadı. 17 var. 16'ya bakıyorum. Arıyorum. 16 yok. 15'e bakıyorum var. 14 yok. 13 var. 12 var. 11 var. 10 arıyorum gözler. 10 yok. 9 var. 8 var. 7 var. 6 var. 5'i arıyorum. 5 var. 4'ü arıyorum. 4 var. 3 var. 2 var. 1 var. Yani şuradaki arkadaşlarımız biz hiçbir ders seçmedi. Demek ki bu da en fazla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yanlış sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 yapmış oldu. Ve yanlış bulmuş olduk. 5. sorumuzda 13 demiş. Tekrardan bir bakıyorum. Hangilerini kullanmadı? 32 bir sınıfta. Gözden kaçanlar var. Şimdi 1 kullanıldı. 2 kullanıldı. Hatta 1 bir kere kullanıldı. O zaman ben 1'i yukarıda... Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 30, 29, 28 yapmadan da alttaki kümeden eleman seçebilirim ben. Bir saniye arkadaşlar. Buldum hatamı. Tekrar çözmeme gerek yok. Şimdi 1 bir kere kullanıldı değil mi? Ben buraya 1 yazdım. Alın biz size 1 2 kere kullanmış oldum. 5 bir kere kullanılmıştı. Gittim 5'i buraya yazdım. 5 iki defa kullanılmış oldu. 11 bir kere kullanılmıştı. Gittim 11'de buraya yazdım. Otomatikman iki defa kullanmamak zorunda kaldım. Güzel. Şimdi daha iyi oldu işte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oldu. Şimdi başlıyorum. 30'u bir kere kullandım. 30 hiç kullanmadım. 29'u, 28'i, 27'yi, 26, 25, 24, 23, 22, 21'e kadar geldim. Sonra 20 burada kullandık 1. 19 var mı kullanılan? 19 arıyorum. 19 burada gitti. 18 kullanılmadı. 18 elemanını yazıyorum. 17 var burada. 16 var burada. 15'e bakıyorum. 15'i göremedim. Var burada. Pardon. 14'e bakıyorum. 14 yok. Yazdım. 13 var. 12 var. 11'i gördüm. Aha da burada. 10 var mı? 10 yok. 10 yok. Göremedim. Göremedim. 10'u yazdım. 9 burada. 8 burada. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Demek ki bu kadar sayıda kişi en çok hiçbir dersi seçmez. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi oldu 13. Demin niye hata yaptım? Buraya ben 28, 29, 30 seçtim ya. Ama ben 1'i de seçebileceğim için 1'i de oraya yerleştirdim. İki tane seçeceğim çünkü. Bu şekilde 13 en fazla olarak bulmuş olduk. Şöyle webcam'i de geri açayım. Altıncı sorum. Yine uzun bir soru. Şöyle geri çektim. Emre bir bankanın Emre bir bankanın internet bankacılığı için bir yılda 12 şifre değiştirmiştir. 6 tane şifreler aşağıda verilmiştir. Harika. Bu şifrelerden 2 rakamının kullanıldığı şifrelerin kümesi A. Geçtim, geçtim, geçtim. 0 rakamının kullanıldığı B. 2 kez aynı rakamın kullanıldığı şifreler C. A kesişim B birleşim C. Şöyle yapalım mı? Mesela küme neredeyse oraya A, B, C yazalım. 2 rakamının kullanıldığı. Burada 2 var. A'nın içinde var bu. Burada yok. Burada var. A kümesinde var. Burada yok. Burada yok. Burada var. A kümesinde var. Burada var. A'da var. Burada var. A'da var. Burada var. A'da var. Burada var. A'da var. Burada yok. 0 rakamının kullanıldığı B. Burada yok. Burada yok. Burada var B kümesi. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada var kümesi B. Burada var B. Burada var B. Sonra iki kez aynı rakamın kullanıldığı C kümesiymiş. C'yi de yazalım. C'yi de yazalım. Onu da siyahla mı yazayım? Siyahla. 1, 8, 2, 4, 6, 3. İki rakam yok. 4, 1, 5, 6, 7, 8. 9, 5, 1, 0, 2, 5. Burada 5 rakamları var. Bu da C kümesiydi. 5, 2, 3, 1, 2 defa 3 var. C kümesi. 7, 5, 8, 4, 3, 6. Burada yok. 3, 9, 8, 7, 1, 5. Burada yok. 4, 6, 2, 1, 4, 7. 4'ten 2 defa var C kümesi. 5, 6, 3, 2, 1, 9 gitti. 7, 9, 9, 9 var burada C kümesi. 1, 0 buraya geçtim. 0'dan 2 defa kullanılmış C kümesi. 5, 4, 0, 1, 9, 8 yok. Şimdi diyor ki A ile B'yi kesiştir. Yani hem A'da hem B'de olan ikisini yazdığım ne var? Hem A'da hem B'de. Bu ikisi mi var? Hem A'da hem B'de. Tamam. A, B ve yani bu ve bu. Hem A'da hem B'de olan. Bununla diyor C kümesini birleştir diyor. Şimdi ben bu iki sarıyla C kümesini elemanı birleştiriyorum. Burayı, burayı, burayı ve burayı birleştiriyorum. Kesiştirip birleştirdim. Yani benim eleman sayım 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanlı olacak. Ve 6. sorumuzun cevabı bu şekilde Edirne olarak bulunmuş oldu. A ile B'yi kesiştirdim ikisinde olan C'nin olduklarını eklediğimizde 6 eleman oldu. 7. sorumuz. Bir sitede hem bisiklet hem de motosiklet kullanabilenlerin sayısı 10. Bisiklet veya motosikletten en az birini kullanabilenlerin sayısı 35. Bu sitede motosiklet kullanabilenlerin sayısı bisiklet kullanabilenlerin sayısının 2 katı olduğuna göre bisiklet kullanabilen kaç kişi vardır diyor bizlere. Bisiklet, motosiklet. Hem bisiklet hem de motosiklet kullananların sayısı 10 sa bunların kesişimi yani ortası 10 elemanlıdır. Bu bir. Bisiklet veya motosikletten en az birini kullanabilenlerin sayısı. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? En az birini kullanabilense ya şuradaki burası A burası B ise eğer A sadece bisiklet kullanan, B sadece motosiklet kullanan, 10 da hem motosiklet hem de bisiklet kullanan. Bunların toplam sayısı da 35'miş. Bunların toplam sayısı 35 ise demek ki A artı B ne olmuş oluyor? 25 olmuş oluyor. Bu da güzel.
Şu ikisi toplamı 25 olmuş oldu. Bu sitede motosiklet kullanabilenlerin sayısı 10 artı B. Bisiklet kullanabilenlerin sayısının 2 katı. Motosiklet kullanabilenlerin sayısı 10 artı B idi. Bu arkadaşımız bisiklet kullananların sayısı yani A artı 10'un 2 katıymış. Bu da ikinci denklemimiz. Şu an ben soruyu rahatla çözerim. Çözelim. 10 artı B eşittir 2 içeri dağıttım. 2A artı 20'ye 10'u bu tarafa gönderdim hocam. B eşittir 2A artı 10'a. Geldim bu B'yi şurada yerine yazdım diğer denklemde. A artı B gördüğüm yere 2A artı 10 dedim eşittir 25'e. 2A da 3A 10'u diğer tarafa attım. 15. Demek ki A sayımız 5'miş. A sayısı 5 ise eğer A artı B 25'ti. O zaman B sayısı 20. Diyor ki motosiklet kullanan kaç kişi vardır diyor. 20 kişi burada, 10 kişi burada, 30 yaptı. 7. sorumuzun cevabı da bu şekilde Edirne olarak bulunmuş oldu. 8. sorum A kümesi eksi 5 11 arasında iki katından bir fazla olan elemanlar. Tam sayı. B kümesi eksi 8 10 arasında 2'nin katı olan sayılar. A kartezyen B kümesinin eleman sayısı kaçtır? A kartezyen B kümesinin eleman sayısı şöyle bulunuyor. SA kartezyen B eşittir SA çarpı SB. Yani A kümesinin ve B kümesinin eleman sayısını bulsak yetiyor. A kümesinin elemanları 2'nin katından bir fazla olan yani tek sayıları istiyor bizden. Bu da en küçük eksi 5'ten başlıyor. 2 fazlası eksi 3, eksi 1, 1, 3, 5, 7, 9 ile bitiyor. B kümesi de 2'nin katı olan sayılardan bahsediyor. Yani çift sayılardan bahsediyor. Eksi 8'de eşitlik yok. Eksi 6'dan başlıyor. Eksi 4, eksi 2, 0, 2, 4, 6, 8 ve en büyük de 10'a kadar geliyor. A kümesinin eleman sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yaptı. Çarpı B kümesinin eleman sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 demektir. 8 çarpı 9'dan da 72 yapar ve bu da 8. sorumuzu Ceyhan olarak bizlere buldurur. 9. sorumuzda A, B, C bir basamaklı doğal sayılar ve x pozitif bir tam sayı olmak üzere A, B'den küçük B, C'den yani bir sıralama var. A kümesi x kare küçüktür 42. B kümesi açık açık verilmiş. C, A, B, C kümeleri veriliyor. A bileşim C kartezyen B bileşim C kartezyen çarpımının eleman sayısı 54 olduğuna göre B bölü C eksi A ifadesini alacağı değerlerin çarpımı kaçtır? Şimdi A kümesi aslında açık açık veriliyor bana. A kümesini şöyle bulabilirim. Karesi 42'den küçük olan pozitif tam sayılar. 1'in karesi tamam. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36 fakat 7 olduğunda 49 oluyor geçiyor. Tamam. A kümesinin eleman sayısı belli. B belli, C'yi bulacağım. Geldim şuraya. A bileşim C kartezyen B bileşim C'nin eleman sayısı demek. Bunun başına S attığımızda aslında şöyle yazılıyor. S A bileşim C çarpı S B bileşim C demektir. Ve bu işlemin sonucu açık açık yazayım. S A bileşim C çarpı S B bileşim C eşittir 54'tür. Peki biz hangi sayıları çarparak 54 elde edebilirim?
Bir kere bakın bu 6 elemanlı bir küme. Bu da 6 elemanlı bir küme. Yani en küçük 6 olmak zorunda. O zaman ben bir tarafa 6 alsam misal. Çünkü 54'ün bir böleni ya burası. Nedir? 6 çarpı 9. Bir de 9 çarpı 6. Hocam 18 çarpı 3 de var. Yazayım, sizi kırmayayım. Benim B kümem zaten 6 elemanlıydı. Bileşimi yapsam 3 elemana düşer mi? Düşmez. Yani ya 6 çarpı 9 küme olacak ya da 9 çarpı 6. Şimdi bakın. Benim S A bileşim C 6 elemanlıysa A kümesi zaten 6 elemanlı. O zaman C'ye benim farklı bir şey yazmama gerek yok. Bu elemanlardan en fazla yapmak için, en fazla değil. Bu elemanlardan ben 3 tane seçeceğim. Fakat bu 3 taneyi seçerken de bak A bileşim C 6 ya, B bileşim C 9 olacak ya, B'de olmayanları seçeceğim. Ben bu A'dan öyle 3 eleman seçeceğim ki B'de olmayacak. Niye? Çünkü burada zaten B'de 3 eleman, 6 eleman vardı. 3 tane de buradan gelecek. Diğer küme 9 elemanlı olacak. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi ben eğer gidip A'dan 4, 5, 6'yı seçersem, 4, 5, 6'yı buraya yazarsam benim A bileşim C yine 6 elemanlı oluyor. Ve B kümesi 1, 2, 3, 7, 8, 9'du. 4, 5, 6'yı eklediğimizde burası da 9 elemanlı oluyor. Yani benim A, B, C sayım 4, 5, 6 olabilir. Bu birinci ihtimal. Burayı tamamladık. Diğer tarafa geliyorum. B bileşim C 6 elemanlı olsun diyor. Bu sefer tam tersi. B kümesi burada. Zaten bu 6 elemanlı. O zaman benim C'ye yeni bir eleman üretmeme gerek yok. Buradan 3 tane eleman seçeceğim. Bu elemanları seçerken de A'nın dışındaki elemanlardan alacağım ki A'da 9 olsun. Şu anda A 6 idi ya. C ile birleştirdiğimizde 9 olsun. Yine 4, 5, 6 ile bitmiş. Ben bu sefer C yerine 7, 8, 9'u seçersem sırayla benim A bileşim C'm 9 elemanlı. B bileşim C'de 6 elemanlı oluyor ve bu da sağlanmış oluyor. Yani ben ya 7, 8, 9 seçeceğim ya 4, 5, 6 seçeceğim. B bölü C eksi A'nın alacağı değerleri çarp demiş. B sayımız üst taraftan gidersem 8 bölü C sayımız 9 eksi A sayımız 7 çarpı B sayımız 5 bölü C sayımız 6 eksi A sayımız 4 eşittir. 9 eksi 7 2, 6 eksi 4 2, 2 çarpı 2 4, 8 4'e böldüm 2, 2 çarpı 5'ten de 10 çıkar hocam. 9. sorumuz bu şekilde Adana olarak bulunmuş oluyor diyelim ve bu videomuzu da bu şekilde bitirmiş olalım. Diğer iki soru çıkmış soru. PDF'den ulaşabilirsiniz çözümlerine. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bu dediklerim olduysa beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.